Koleksiyonelektronik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoyu izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Destekleriniz bizim için çok değerli. Hazırsanız başlayalım. Ayaklarımızın hemen altında, çoğumuzun belki de hiç farkında olmadığı bambaşka bir dünya var. Savaşların, fetihlerin, hatta koskoca imparatorlukların olduğu gizli bir dünya. İşte bugün doğanın en acımasız ama aynı zamanda en büyüleyici hikayelerinden birine, karınca dünyasının köle imparatorluğuna doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bakın, bu söz aslında her şeyi özetliyor. Her şey tek bir saldırıyla başlıyor ve bir zamanlar kendi halinde, huzur içinde yaşayan bir koloni bir anda efendilerine hizmet etmek zorunda kalan esir bir ulusa dönüşüveriyor. Peki kim bu acımasız efendiler? İşte işin ilginç yanı da burada başlıyor. Çünkü karşımızda tam bir paradoks var. Hikayemizin ana karakteri Polyergus karıncaları. Onlar inanılmaz savaşçılar, evet, ama aynı zamanda tamamen çaresizler. Evet, bakın bu bir şaka değil, tamamen doğru duydunuz. Polyerguslar köleleştirmede o kadar ileri gitmiş, o kadar uzmanlaşmışlar ki hayatta kalmak için gereken en temel yeteneklerini kaybetmişler. Temizlik yapamıyorlar, yuvalarını inşa edemiyorlar, kendi yavrularına bakamıyorlar, hatta ve hatta köleleri olmadan ağızlarına bir lokma bile koyamıyorlar. Onlar hayatta sadece tek bir şey yapabiliyorlar: baskın yapmak. Aslında bir Polyergus kolonisi dediğimiz şey büyük bir yanılsama. Şöyle bir içine baksanız, karıncaların yüzde seksen beşinin, hatta bazen yüzde doksanının kölelerden oluştuğunu görürsünüz. Sadece bir avuç Polyergus savaşçısı ve bir kraliçe binlerce köleden oluşan devasa bir iş gücünü yönetiyor. Bu tablo, onların hayatta kalmak için kölelerine ne kadar bağımlı olduğunun en net kanıtı. E peki madem bu kadar çaresizler, nasıl hayatta kalıyorlar? İşte şimdi hikayenin en hareketli, en aksiyon dolu kısmına geliyoruz. Hayatta kalabilmek için acımasızca verimli fatihler olmak zorundalar ve her şey tıkır tıkır işleyen organize bir soygunla başlıyor. Her şey ama her şey inanılmaz bir askeri disiplinle planlanıyor. Bir yaz sabahı tek bir Polyergus izcisi yola çıkıyor ve hedefteki formika yuvasını buluyor. Kendi yuvasına döndüğünde ise diğerlerini savaşa çağıran özel bir kimyasal, adeta bir savaş feromonu salgılıyor. Bu sinyali alan binlerce savaşçıdan oluşan ordu anında toplanıyor. Ordu hedefe vardığı anda kıyamet kopuyor. Savaşçılar yuvanın girişini temizleyip yüzlercesi içeri dalıyor. Ama amaçları yetişkinleri öldürmek falan değil. Hayır, onlar koloninin on değerli varlığını, yani geleceğini çalmaya gelmişler. Yumurtaları, larvaları ve pupaları. Ganimeti topladıkları gibi de hızla kendi yuvalarına geri dönüyorlar. Şimdi burada aklınıza şu soru gelmiştir eminim. Yahu bu formika kolonisi sayıca kat kat daha üstün, neden birleşip bu istilacılara karşı koyamıyorlar, neden organize bir savunma yapamıyorlar? İşte bunun cevabı Polyergusların o gizli silahında saklı.
Polyerguslar sadece kaba kuvvete güvenmiyorlar, hayır. Onlar aynı zamanda birer kimyasal savaş uzmanı. En güçlü teorilerden birine göre saldırı sırasında savunmacılar arasında panik ve kafa karışıklığı yaratan bir propaganda feromonu salgılıyorlar. Bu kimyasal savunma hattını tamamen çökertiyor, organize olmalarını engelliyor ve yuvayı savunmasız bırakıyor.
Tamam, baskın bitti, Polyerguslar ganimetleriyle, yani kaçırdıkları yavrularla yuvalarına döndü. Ama asıl soru şu, bu kaçırılan yavrular nasıl oluyor da bir anda cellatlarına hizmet eden sadık kölelere dönüşüyor? İşte şimdi sadakatin nasıl üretildiğine, bu beyin yıkama sürecine bakacağız. Her şeyin sırrı kimyada, daha doğrusu kokuda. Karıncalar için kimlik demek, koku demektir. Özgür bir formika karıncası, kendi kolonisinin o eşsiz kimyasal kokusunu aile olarak tanır. Ama kaçırıldıktan sonra bu temel kimlikleri adeta beyinleri yıkanarak tamamen yeniden yazılıyor. Artık Polyergus efendilerinin kokusunu aile olarak algılamaya başlıyorlar. Peki bu nasıl oluyor? Süreç aslında çok basit ama bir o kadar da korkunç. Kaçırılan yavrular, Polyergus yuvasında büyürken sürekli olarak efendilerinin feromonlarıyla kaplanıyor. Gözlerini açtıkları andan itibaren bu kokuya maruz kalıyorlar ve adeta bu yeni kokuya mühürleniyorlar. Bu beyin yıkama o kadar başarılı oluyor ki yeni köleler yuvayı temizliyor, efendilerini besliyor ve hatta dışarıda kendi türlerinden özgür bir karıncayla karşılaştıklarında onu düşman olarak görüp saldırıyorlar.
Peki bu korkunç köle imparatorluğu döngüsü nasıl devam ediyor? Yeni bir Polyergus kolonisi nasıl kuruluyor? İşte şimdi sahneye genç bir kraliçe çıkıyor ve onun kendi imparatorluğunu kurmak için çıktığı o inanılmaz riskli göreve odaklanacağız.
Genç bir kraliçenin önünde iki ana strateji var. Birincisi, bir baskın birliğini gizlice takip edip, oluşan kaos sırasında hedef koloninin kraliçesini sinsice öldürmek. Ama bu riskli çünkü bölgedeki diğer rakip Polyerguslar tarafından yok edilebilir. İkinci ve çok daha cesur strateji ise tek başına bir istila başlatmak. Yani tam bir ya hero ya merro durumu. Bu tek kişilik görev gerçekten de filmlere konu olacak cinsten. Genç kraliçe, hedef yuvaya tek başına sızıyor. Savunmacıları sakinleştiren özel feromonlar salarak ilerliyor. Tek bir amacı var, Formika kraliçesini bulup onu ölümüne bir dövüşte yenmek. Ve zaferden sonra yaptığı şey, inanılmaz, ölü kraliçeyi yalayarak onun kokusunu kendi üzerine alıyor, yani kokusunu çalıyor. Bu ürkütücü ritüel bittiğinde artık eski kraliçelerinin kokusunu alan işçiler onu yeni liderleri olarak kabul edip beslemeye başlıyorlar. Ama sakın bu işin kolay olduğunu düşünmeyin. Bu gerçekten de çok riskli bir kumar. Ve şu grafiğe bakarsanız çoğu zaman kaybeden tarafın kraliçe olduğunu görürsünüz. Saldırgan kraliçelerin büyük çoğunluğu bu görevde başarısız oluyor. Ya öfkeli işçiler tarafından parçalanıyorlar ya da rakip kraliçeyle olan savaşta ölüyorlar. Başarı çok nadir görülen bir istisna.
Şimdi bir adım geri çekilip büyük resme bakalım. Başarılı bir darbe, bir istila, yeni köleler, bütün bunlar aslında hiç bitmeyen, kendini sürekli tekrar eden ve kaçınılmaz bir hayatta kalma savaşını besliyor.
Başarılı olan o nadir kraliçelerden biri, tahtı ele geçirdiği anda hemen kendi Polyergus yumurtalarını bırakmaya başlıyor. Peki bu yumurtalara kim bakıyor? Tabii ki ele geçirdiği koloninin köle işçileri. Ve o yumurtalardan ne çıkıyor dersiniz? Döngüyü devam ettirecek olan bir sonraki neslin akıncıları.
Ve nihayetinde her şey gelip şu cümlede özetleniyor. Bu acımasız yaşam tarzı onlar için bir seçim değil, biyolojik bir zorunluluk. Polyerguslar için baskın yapmamak demek, çok basit bir şekilde açlıktan ölmek demek. Onlar, evrimin onları hapsettiği bu korkunç döngüden asla kaçamazlar. Ayaklarımızın altındaki bu sessiz dünya savaşını incelerken, insanın aklına ister istemez bu soru geliyor. Bizim ahlak anlayışımızla baktığımızda gördüğümüz bu vahşet, doğanın kendisi için aslında sadece bir hayatta kalma mücadelesi. Bu ilginç konuyu bizimle incelediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.